Monaroza, siyah küller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş, merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Monaroza, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa. Monaroza, bugün bende bir hal var. Yağmur, iri iri düşer toprağa. Uluraya karşı, kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Monaroza, seni görmemeliyim. Bir bakışın, ölmem için yetecek. Anla Monaroza, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi, Ben de çıkar güneş aydınlığa, Bir nişan yüzü, Bir kapı sesi, Seni hatırlatıyor, Her zaman bana, Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi, Zambaklar, En ıssız yerlerde açar, Ve vardır, Her vahşi çiçekte gurur, Bir mumun ardında bekleyen Rüzgar, Işıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli oluyor bir kadın denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman, ne de çabuk geçiyorum ona. Saat on ikidir. Söndülen balar Uyu da turnalar girsin rüyana Bakma Tuhaf tuhaf göğe bu kadar Zaman Ne de çabuk geçiyorum ona Akşamları gelir incir kuşları Konar bahçenin incirlerine Kiminin rengi ak Kiminin rengi sarı Ah Beni vursalar bir kuş yerine Akşamları gelir incir kuşları ki ben Monoroza bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında hayatla doludur bu boş yelkeni o masum bakışlar su kenarında ki ben Monoroza bulurum seni kırgın kırgın bakma yüzme Roza henüz dinlemedim benden türküler benim aşkım sığmaz öyle her saza en güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, Anlarsın ölüler niçin yaşarmış, Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, Altın bilezikler o kokulu ten, Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne, Bir tüy ki can verir bir gülümse sen, Bir tüy ki kapalı gece güne, Altın bilezikler o kokulu ten, Monaroza, siyah güller, ak güller, geyvenin gülleri ve beyaz yatak, kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Monaroza, siyah güller, ak güller.